Günoş. Yeni bir staj gününe hazırlandım ve kahvaltımı yapmaya geldim. Olay bir kahvaltı. Gidiyorum. Tek başıma gidiyorum. Çok kırıcı. Arkadaşlarım başka yerde. Ben başka yerde. Staja geldim. Şimdi diyetisyen odasını bir turlayalım sizinle. Şöyle bir pano var ve burada bir masa var. Buraya biz oturuyoruz. Daha sonra burası diyetisyen masası. Şöyle iki kişilik. Zaten burada iki tane diyetisyen oluyor. Şurada bir ısıtıcımız var. Burada notlar var. Ve burada da böyle bir oturma alanı var. Yani istersek burada, istersek şurada oturabiliyoruz. Ben ders çalışırsam buraya oturuyorum. İçeride de montlarımızı falan astığımız bir alan var böyle. Şimdi mutfağın içini de göstereceğim. Girişte birazcık göstermiştim. Eğer boşsa gösterebilirim şu an. Doluysa bilemiyorum. Yani mutfak kısmı bizim için sakin geçiyor. Diyet mutfağını inceliyoruz. Yapılanları inceliyoruz. Depoya bakıyoruz. Bir de en son yemek dağıtımı oluyor. Yemek dağıtımını izlemeye çıkıyoruz. Onun dışında stajyerlerin yaptığı bir şey yok. Ama diyetisyene baktığımızda tabii ki diyetisyenin iş yükü burada daha fazla bence polikliniğe göre. Çok yüksek miktarda paralardan bahsediyoruz. Burası biraz stresli hastanenin diğer bölümlerine göre. Şimdi bu saatlerde bir şey yapmayacağız. O yüzden ben de yanımda kitabımı getirmiştim. KPSS çalışacağım. Ve içeri geçelim. Diyetisyen daha gelmedi büyük ihtimalle ama.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out.
Tell you want, tell you want, tell you want, tell you. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out.
Hello, stajım falan bitti. Akşam oldu. Yemeğe geldik. Neredeyiz? Selçuklu sofrasındayız. Konya'dakiler bilir. Burada öğrenci için falan menü varmış bu arada. Şu an yemeklerimiz gelecek. Güzel görünüyor mezeler ama bakalım yemekler nasıl. Size etraf göstereyim. Böyle güzel. Arka tarafta daha güzel oturma yerleri var ama. Gelmiyor. Ayranımın tipine bakın.
Sürahi de geldi.
<laughs> Çok minnoş.
İçeceğim sunuma hazırlanıyor. Bakın şimdi bu kadar meze var. Ve benim buradan yiyebileceğim tek şey bu, biliyor musunuz? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane şey var ortada. Ama ben sadece bir tanesini seviyorum. Hiçbirini yiyemeyeceğim. Benim menüm geldi. Ben lahmacun menü istemiştim. Bir şey söyleyeyim mi? Kıyması az duruyor. Neyse, bakacağız. Böyle yanında sütlaç da var. Bunu çok merak ediyorum. Lahmacundan daha çok bunu. Ayranım da orada. Böyle yine şu ikisini yemeyeceğim. Hatta bunu da yemeyeceğim. Neyse olsun. Güzel görünüyor. Şu an iştahım açıldı.
Benim ağzım sulandı. Nasıl, güzel mi?
Acı. Dayanamadım, mezeleri yiyor. Geldi. Sonunda beklediğimiz şey geldi. Bunun için bir saat beklemiş olabilirim. Staj kağıdımı imzalatmaya gidiyorum. Ve dondum. Yani şu bloklar arası o kadar uzak ki. Şehir hastanesi gibi ama değil. <laughs> O yüzden anlamsız. Böyle. Bu arada kahvaltı leşti. Yemin ederim hayatımda daha kötü bir gözleme görmedim. Yani yenmiyordu. Kupkuru, içi patatesli olduğu söyleniyor. Patates yani yanından geçmiş gibi saçma bir ortam. Hiçbir şey yiyemedim. Şu an aşırı açım. Ve yemeğe kaç dakika var? 40 dakika falan var. Kendi kendime oyalanmaya çalışıyorum. Sana geldik. Şuranın tatlılığına bakın. Böyle. Şimdi neler aldığımı göstereyim size. Çift cevizliden aldım. Bir de karamelize Belçika çikolatalı var şu. Onu aldım. Tiramisu'yu biliyorum zaten. Onu daha yeni yemiştim. Vişneyi de yeni yemiştim. Diğerlerini deneyimledim. Özellikle bunu çok merak ediyorum. Şu Bosna'nın en bilinen yeri. Şu Bosna'nın en bilinen yerindeyiz şu an. Tüm öğrenciler genelde burada oturuyor, buluşma yeri falan.
Şimdi biz eklerimizi aldık. Bir tane de kavala kurabiyesi aldık. Ve burada oturacağız.
Kimse bir şey söylemedi. Bak. Tamam, sana kimse bir şey söylememiş olabilir ama
Bir kaptan.
Aç bakalım.
Evet, burada
Biz burada pizza yemeyi de planlamıştık bu arada.
Asla beceremedim.
Ya etrafa bakın Allah aşkına. Öğrenci yeri dedikleri.
Evet, şöyle.
Şöyle bir avuç yer.
Şöyle bir kavala kurabiyemiz var. Üçümüz aldık. Pınar almadı.
Evet, şunu bir kaldıralım.
Aynen, şöyle bir kaldıralım şunu bozulmadan, şekli de şey olmadan. Heh, tamam. Kutumuzu çıkartalım. Ay, çıkartamadım.
Bakın şimdi Rabiş ve ben incirli aldık. Kızlar tiramisulu aldı. Belçika çikolatalı var. Şunun eli karadutlu.
Ben de Oreo'lu aldım.
Ve Oreo'lu.
Evet.
Işık bok gibi.
Değil mi? İyiyiz ya.
Çünkü MasterChef'te kesin.
Bu ne?
Evet, öyle oluyor. Ben diyecektim kız görsem derdim.
Ne oldu?
Üstündeki hemen toz uçup üstüne yapışıyor. Hadi Neslihan. Hadi hadi. Geldik. Sotede değiliz ama. Ekrem Coşkun'a geldik.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up.
Ertesi günden selam. Görüyorsunuz arkada TikTok çekiliyor. Neden? Çünkü saat 9'daki dersimize 9'u 9 geçe geldik. Neden olmasın? Yani insanlık hali geç kaldık. Ve şöyle bir şey oldu. Hoca bizi derse almadı.
Sadece bunun için utanç.
Ya sadece 9'u 9 geçe geldik. Ve 5 geçe gelen kişi de girmiş.
Şöyle kendisi de geç kaldı.
5 geçe geleni almış, bizi almadı. Neslihan da bu konuyu işte <laughs> TikTok'a çevirdi ve TikTok çekiyor bu konu.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Gel yarim gel.
Boş bir sınıf bulduk, orada oturuyoruz.
Sorun şu ki bir saat geçen dönem bir saat geç kalanını bile aldığı derse biz 5 dakika geç kaldık diye almadık onu.
4 dakika.
Terbiyesiz.
Çok sinirliyim. Ya sabah köründe uyandık hem de nasıl yorgunluk var ya.
Adalet köşesi değil. Geçen hafta çünkü yarım saat 40 dakika geç kalanı almıştı. Biz 4 dakika geç kaldık diye alınmadık.
Çok üzücü.
Üzücü çok.
Mal gibi burada <laughs> dersin bitmez.
Mal gibi oturmuşuz. Burada dersin bitmesini bekliyoruz.
Oh, bayılacağım. Videoda ne var haberim yok. Bilmiyorum. Birkaç gün karışık oldu. KPSS'siz birkaç günüm. Böyle içim rahat değil ama böyle olmak da rahatmış, hoş. Hello, yurttayız.
Evet, geldik çok şükür ve gratis kargomuz var.
Kargomuz geldi. Size de göstereyim dedim.
Ona bakacağız.
Yalnız ben sadece bir adet ürün aldım. Durabildim.
Evet. Maskara aldım.
Sadece bir maskara aldım ve geldim.
<laughs> Gösteririz onu biraz sonra.
Birazdan gösteririm. Şimdi Ankara'ya döneceğim. Birkaç günlüğüne dişçiye gideceğim. Konya'dayken böyle karışık bir şeyler çektim. Her gün değişik değişik. Bir gün sabah, bir gün akşam, ertesi gün falan derken yaklaşık bir haftalık oldu ama o kadar da uzun mu bilmiyorum. Neyse, videoyu kapatma vakti.
Evet, şimdi kapatıyoruz.
Abone olmayı unutmayın. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum.
Öpüyoruz sizi. Dikkat edin kendinize. Görüşürüz.